Dünyanın birbirini yediği şu zamanda düşkün hali soranlardan olan sizler, kini zincirlere vuranlardan olan sizler ve Yunus Emre'nin dediği gibi yaratılmışı Yaradan'dan ötürü seven sizler. Hoş geldiniz. Burada hocalarım var. Hastalığın en beteri yalnızlık hastalığı. Ve çekilmez derdin yine en beteri cehaletle farkında olmadan yaşamak. Ve daha beteri ne biliyor musunuz? Tüm bunlara rağmen insan olduğunu beyana zorlayıp kendisini insan hakkı yemek dahil cana kıymaya kadar getirdikleri zulüm. İnsan, hep söylüyorum, benle beraber Türkiye'de birçok insan söylüyor. İnsan, insanım diyebilmesi için arada bir Yunus Emre olması lazım diye düşünüyorum. Bundan önce Hacı Bektaş Veli, ondan önce Gazi Paşa, ondan az önce Mustafa Kemal diye diye getirdiğimiz bu 13. etkinliğimiz. Bundan sonrası da düşünür, filozof ve güzel insan, aynı zamanda da düşündürdüğü kadar da ne bileyim fikri zikri açan Nasrettin Hoca olacak. Çağın Nasrettin Hocası'nı buraya çağırsam olur mu? Saygıdeğer hocam Vedat Bulut'la açalım istiyorum. Hocam bir...
Teşekkür ederim Abbas, iltifat eyledin.
Şimdi akademisyenliğinizi söylemek istemiyorum hocam. Söyleyelim mi bilmiyorum.
Gerek yok.
Gerek yok.
Zaten biliyorum.
Hocam gerek yok. Profesör Doktor Vedat Bulut hocam. Akademisyen çok da. <laughs> Evet.
Teşekkür ederim.
Ne söylememi istersiniz bilmiyorum ki.
Abi Nasrettin Hoca dedik ama biz Yunus Emre dedemi, sizde bir şemsiye babalılık var ama Yunus Emre bir münasebeti var mı? Ne bileyim.
Var. Ben yurt dışında yaşarken orada hep şemsiyeyle gezdim. Sonra aslında baston olarak kullanıyorum ama hani baston kullanmayayım diye böyle şemsiyeyle aldatmaca yapıyorum yani. O yüzden de şemsiyeli baba derler. Benim bir ayağım aksıyor biliyorsun sen. Öyle kaldı gitti.
Ama bu önceden aksamıyordu abi.
Yani vardı, zaman zaman oluyordu. Ben o yüzden sık sık da uzun şemsiye kullanırım. Bugün yanımda yok ama bastona da geçeceğiz yakında.
Ben size Nasrettin Hoca dedim ama varsa bir böyle Nasrettin Hoca var bir şey söyler misiniz bize ya da buyurunuz.
Şimdi ben bir öykü anlatmışımdır, sen de onu sevmişsindir.
Lütfen. Çok sevdim.
Malatya'dan biliyorsun.
Evet.
Malatya'da bir köyde ayyaş bilinen, işte kötü insan olarak bilinen birisi vefat eder ama onu cenazesini kılmak istemezler. Mollalar, imamlar işte biz bunun cenazesini yıkamayız, gömmeyiz demişler. Bunun üzerine eşi de almış dağa çıkmış, bir çobanla karşılaşmış. Çoban da demiş ben öyle ayet mayet bilmem, Arapça bilmem. Cenazenizi ben defnederim demiş. Orada onlara süttür, ayrandır ikram etmiş. Sonra da mezarın başına geçmiş bir dua eylemiş. O gece hem muhtarın hem imamın o köyde yaşayan birçok insanın rüyasına girmiş. Cennette görmüşler. Bunun üzerine demişler bu insan cennete gitmesi mümkün değil. Acaba bu işte ne vardır diye definini merak etmişler. Eşine sormuşlar. Eşi de demiş bir çoban gömdü ve kendisini de başında da bir dua eyledi. O zaman bu iş çobanda demişler. Gitmişler çobanın yanına. Demişler ki sen ne yaptın? Demiş ki ben öyle ayettir, Kur'an'dır bilmem. Dua ederken şöyle dedim. Sen bana gönderdiğin misafirleri ben böyle ağırlıyorum. Sen de benim sana gönderdiğim misafiri böyle münasip ağırla. Abbas da çok sevmiştir, bilmiyorum belki şiirini bile yapmıştır. Çünkü Abbas'ın şair tarafı bizleri ne diyelim feyiz veriyor ve çok güzel şiirleri var.
Eyvallah. Estağfurullah.
Anadolu'nun öz Türkçesini kullanıyor, halkın dilini kullanıyor ve Mustafa da dahil olmak üzere pek çok kişiyi de o şiirlerinde canlandırmış.
Evet.
İstersen ben sana vereyim, sen şiirlerine devam et.
Eyvallah.
Teşekkür ediyorum.
Evet hocam, saygılar sunuyorum. Vedat hocam bizim gönül sultanlarımızdan çok değerli ve bir hocam. Onun öyle mütevazı olduğuna bakmayın. O Tabipler Odası Ankara Başkanımızdı. Aynı zamanda Tabipler Odası. Hocam bir de başkan yardımcınız vardı, genel başkan yardımcınız.
Ben genel sekreterim.
Genel sekreter.
Tabipleri Birliği.
Aynı zamanda Dünya Mobbing Derneği'nin yöneticilerinden, başkanlarından. Yani hocamın aksamasının çok gerekçeleri var ya. <laughs> Evet, doktorlar burada çok. Hızlıca birkaç tane daha alacağız. Ondan sonra sahneyi düzenliyoruz gördüğünüz üzere. Sevgili kardeşim Taylan Dinler, Fatma Özkan, Kanber Gürbüzdal ve bizi her yere güvenerek taşıyan sevgili Bora Temmuz aramızdalar. İsterseniz özgürlüğün sesi de konuşsun. Sonra biz başlayalım. Muharrem Bey bana kızıyor, biz Abbas Turan'ı dinlemek istiyoruz diyor. Beni dinleyeceksiniz Sayın Başkan, uygunsanız. Evet, Özgür Radyo'nun, Özgürlüğün Sesi'nin Yürütme Kurulu Başkanı Muharrem Köse'yi alıyorum. Sonra da ASİDER'in yöneticilerinden değerli arkadaşımı buraya çağıracağım. Biz ona Ünsal abi diyoruz, Ünsal Bey diyoruz. Var ise Erol abim de burada. Kimi isterseniz aranızdan birini seçin istiyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sevgili Abbas Turan
Evet.
gönülleri diyeyim, sevenleri diyeyim. Tabii biz Abbas Hocam'la radyodan kaynaklı tanıştık.
Evet.
Ve hocamın söylediği gibi Türkçemizi özüyle kullanması anlamında çok sevdiğim değerli şiirlerini bu memleketin, toprağın kendisine anlatır şekilde anlatmasından kaynaklı seviyorum. Tabii ki haklı olarak bir önceki etkinlikte ben demiştim ki o kadar güzel sunumunuz var ki arada bizler bu işe katılınca sanki akışı engelliyoruz diye bir geri bildirim yapmıştım ama Abbas Hocam da demişti ki ona da sonradan hak verdim.
Ben öyle düşünmüyorum.
Gelenlerle beraber daha güzel demişti. Ben de ondan sonra devam etmedim.
Değil mi?
Tekrar bu yapmış olduğu çabalar için teşekkür ediyorum. Sonuçta kültürümüzü yaşatan ve buna emek harcayan herkesin turabıyız diyorum.
Estağfurullah.
Teşekkür ediyorum Abbas Hocam.
Çok teşekkür ederim. Muharrem Bey, saygılar sunuyorum. Muharrem Hocam da doktor. Muharrem Hocam'ın bir özelliği var. Onu da hemen söylüyorum. Mesele benim birilerinin konuşması değil, burada neler paylaştığımız. Buna interaktif deniyor ama ben samimi ve karşılıklı diye bunu düzeltiyorum arada bir. Şimdi bir gün radyoya girdim. Bunu daha önce söyledim. Belki ikilemiş olurum. Kusura bakmayın. Radyoya girdim. Baktım odanın biri kapalı. Allah dedim. Ben hemen arayayım Özgür'ü. Özgür dedim, yan oda kapalı. Hocam bir yanlışlık var. Kapalı olması muhtemel değil. Ya bir daha Bora dedim, Yiğit bu kapı kapalıysa biz Özgür'e söyleyelim. Çünkü bizde anahtarlar var, bütün odalar açık, bütün bilgisayarlar açık. Ve hiçbir şeyin de hesabı sorulmaz. Buzdolabında ne varsa herkesin, Özgür'ün odasında ne varsa Muharrem Bey'in özel odalarında neler varsa hepimizin, biz böyle gördük. Ve o nedenle Muharrem Bey de, onun beraberinde çalışan arkadaşlar da bana kalırsa çok önemli bir ahlakın uygulayıcıları.
Buna da bize de sürekli fırsat veriyor. Hatta Sayın Başkanım Ünsal Bey'in de olduğu bir ortamda şunu söylemişti. Abbas Hocam bizim radyomuzla ilgili birçok şeyin kararını verebilir demişti. Ben şimdi kararımı verdim. Hakikaten de özgürlüğün sesi. Eğer siz hazırlanın, herhalde Erol abim olacak, Ünsal Bey mi olacak, bir abimiz gelmemiş. Eğer karar verdiğiniz zaman hemen, tabii Erol abim pek bir yerde konuşmaz. Beni de kırmaz herhalde. Bahar Hanım dedi ki, şu şiiri ilk oku dedi. Ben Erol abimden önce şu şiiri okumak istiyorum. Bahar kendisi okursa okur. Diyor ki, halk ile hakkın hukukunun esasında bir hayat, gayrısını çok muteber görmeze Yunus demişler. İlmi kendin bilmek olan babı derya oylumunda, beşerin hükmüne gönül vermeze Yunus demişler. Fiil, faniye meşakkat, cezbeli hal hileli, varlığın katresi birim, bilen ondan çileli. Mana aşkın girdabında, insan bildi bileli, kendini bilmek dışında ermeze Yunus demişler. Aczine şükür edenler ateşten alır etini, belki görmek nasip olur hakikatin suretini, ehli irfan meyvesini, hatta sabrın mürvetini, haktan özgenin yoluna sermeze Yunus demişler. Sahibi var tende canın, o gözetir halini, açar görünmez yolları, bülbül eder dilini, rızkı ihsan üzere yapar, çalap çalar elini, talancının tarlasından dermeze Yunus demişler. Etme derim mesuliye, hali ifşa iş açar. Kurtulmaya yekinenler, kaçarsa kendinden kaçar. İman ehli gönenciyle dağlara gevher saçar. İlahi izan telini germeze Yunus demişler. Erol abi, Ünsal Bey, siz Erol abi, siz Erol abi.
Size çok değerli bir abimi çağırdım. En az en az birbirimiz kadar değerli ya da değersiziz. Ama çok şey paylaştık. O beni hep böyle sevgiyle karşıladı. Ben sert ve zaman zaman da küstah oldum ama hiçbir ses çıkartmadı Erol abi. Şimdi ne diyecek? Erol abi sana mikrofon vereceğim bak. Bak abi.
Abbas'ım teşekkür ediyorum. Yani
Olmadı mı abi? Ben konuşuyorum diye kapattılar.
da kapalı abi.
1, 2.
Eyvallah. Teşekkür ederim Abbas'ım, çok sağ olasın. Efendim biz Abbas kardeşimi 2006 yılında tanıdık. Nereden dolayı tanıdık? Sivas için bir araya gelmiştik. Sivas kardeşliği için bir araya gelmiştik. Dolayısıyla Sivas için, bu memleket için düşünen bütün arkadaşlarımız bir ortamda toplandı. Abbas kardeşimiz de o günden bugüne kadar gönlünü hepimize açtı. O birlikteliğimize çok büyük emekleri oldu. Gerçekten Sivas bu ülkenin çimentosu. Sivas bu ülkenin mozaiği. Dolayısıyla Sivas iyi olursa memleket iyi olurdu. O nedenle o günden bugüne kadar sağ olsun gerek kendisi, gerek Bora Temmuz kardeşimiz burada yok. Bora Temmuz kardeşimiz bütün faaliyetlerimizde gönüllerin sonuna kadar bizlerle birlikte oldular. Bizleri açtılar ve bugüne kadar da bu birlikteliğimiz büyük bir saygıyla, sevgiyle devam etti. Ben kendisine başarılar diliyorum. Allah yolunu, bahtını açık etsin. İnşallah bu güzelliklerle tekrar birlikte olmaya devam edeceğiz. Sizler de bugün burada yalnız bırakmadığınız için hepinize de teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Erol abi çok teşekkür ederim. Saygılar sunarım. Erol abim Ankara Sivaslı Dernekler Konfederasyonu Federasyonu abi. Federasyonumuzun yöneticilerinden. Evet. Taylan kardeşimle birlikte olacağız. Yalnız eğitimci arkadaşlarım da çok. Ben niye? Sivil toplum kuruluşları, doktorlar, eğitimciler kaldı. Tabii eğitimciler olunca ister istemez bir müdür çağıralım istiyorum. Ama bizim bir müdürümüz var. Pamukpınarlar için ayrı bir sayfa açtım abi. Ama eğer uygunsa Osman Selçuk hocamı buraya davet ediyorum. O da eğitimcilerin adına konuşmuş olsun. Eğitim yöneticileri adına da son bir konuşmacımız olacak Abdülhamit Karataş abi. Osman hocam şimdi şurada arkadaşlar bakacağız. Şurada bakacağız. Osman hocam bizim okulun en şıklarından. Yalnız ben bir belge getirdim. Osman hocam sizin yöneticiniz ne yazmış bir okuyabilir misiniz?
Okulun en şık öğretmeni. Abbas Turan. Şurada ne yazıyor? Hala devam ediyor. Hocam ben bunu saklıyorum ya. <laughs> Evet, Osman Hocam çok değerli bir hocam. Çok bize geldi. Biz biraz böyle ne olacağını bilemedik. Bu kadar naif, hatta ben Gürkan Hocama ve arkadaşlarıma, Sinan Hocam, Sinan Başkan'a diyorum ki ya biz bu kadar kibarlığı kaldıramıyoruz. Nasıl edeceğiz biz bu işi? Hocam tekrar hoş geldiniz. Mikrofon sizin, yönetici arkadaşlarım var. Timur Ortaokulu'na da ayrıca teşekkür ediyorum. Buyurun.
Abbas Hoca'nın bu kadar güzel sözleri tabii ki çok güzel ama o yüreğinin güzelliğinin yansıması bize. Kısa bir şey anlatmak istiyorum Abbas Bey'le ilgili. Ben çok şanslı olduğumu hissediyorum. Neden? 5 aydır ben Timur Ortaokulu'nda görev yapıyorum. O kadar güzel, mükemmel arkadaşlar var ki onların başında da tabii Abbas Bey var. Çok kısa bir süre önce babamı kaybettim. Bir gün böyle oturmuş onun endişesiyle, onun hüznüyle yaşarken telefon çaldı. Abbas Bey WhatsApp'tan babam için yazmış olduğu bir şiirle bana öyle moral verdi ki ben kendisine huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok incelik gösterdiniz, nezaket gösterdiniz. Çok sağ olasınız müdürüm. Çok sağ olun. Evet, müdürümü alkışlıyorum ben de canı gönülden. Gürkan Hocam sen de bunu iyi etmedin ya. Yani verdin bize en yakışıklı diye, şimdi yakışıklı da değilim ama bu belge elimde. Ayrılık yarası gerçekten de benim ustalık belgem. Kavurgayı eğer buradaysa, kavurgayı getirdim Bahar Hanım bilmiyorum. Bence Bahar Hanım da konuşsun istiyorum. Sebebi şu, herhalde sizi burada böyle cesaretle, samimiyetle, güvenle toplayan işleyişin en emekçi insanlarından biri Bahar Hanım. Eğer kavurgası elindeyse, niye derseniz biz bir kavurga getirdik. Şimdi de öyküsünü anlatacağım ben. Bahar Hanım da buraya o şiiri de, Osman Hocam'ın dediği şiiri de Bahar Hanım alsın gelsin. Yunus Emre dedemi Tayland'dan sonra devam edeceğiz. Taylan, seni tanıtabilir miyiz? Sizin mikrofonunuz açık mı? Sen, tanıtabilir miyiz? Seni özür diliyorum.
Merhabalar, ben Taylan Dinler. 17 yaşındayım. Ankara Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyorum. Burada sizinle beraber Yunus Emre'yi söyleyeceğiz. Hepinize teşekkür ederim.
Evet.
Taylan geleceğimizin en büyük bağlama ustalarından biri diye düşünüyoruz. Biz her söyleşimizde Taylan olsun istiyorum ben. Taylan aynı zamanda bu işin ahlakını da elden bırakmıyor. Bir diğer özelliği de Taylan'ın deyişler, Düvaz İmamlar, yani Yunus Emre dedemin içerisinde olduğu sürecin kültürünün de bir temsilcisi olacağını düşünüyorum. O nedenle Hazreti Ali, Hacı Bektaş Veli ve Yunus Emre dedemin içerisinde olsun istemiştim. Evet.
Herkese merhaba.
<laughs> Evet. Bahar Hanım, hoş geldiniz. Siz ilk defa mı? Evet mi, hayır mı?
Her zaman evet.
<laughs> Evet. Ne düşünüyorsunuz? Biz biraz nefes nefese kalmışsınız.
Vallahi nefes nefese kaldım. Biz aslında yorucu bir hafta geçirdik. Öncelikle Abbas Hoca çok hastalandı. Onu ayağa kaldıralım, büyük eşikten öteye yetiştirelim diye çok fazla uğraştık. Yani ailece onu yani ayağa kaldırdık. Neyse bu süreç biraz bizim için zor oldu. Kitaplar yetişmedi. Fuar nedeniyle bizim istediğimiz gibi bir yayın evinden çıkaramadık. Hacmi küçük oldu ama bence içi büyük bu kitapların.
Evet.
Yunus Emre'yi biz hepimiz duyduk, seviyoruz gönül erenlerinden. Ama Abbas Hoca'nın dilinden dinlemek daha güzel olacaktı. O araştırma yaparken şöyle bir baktım, az biliyormuşuz. Onunla daha çok öğreneceğiz diye düşünüyorum. Bir de çok özel bir şey anlatacağım size. Şimdi çok özel dediğim birçok dinleyicisinden, okuyucusundan hep derler ki bana, Abbas Hoca bu şiirleri kime yazıyor?
Çok özel hani şey tamam.
Sana hiç şiir yazdı mı? Şöyle bir anı anlatayım. Şimdi benim takılarımı genelde Abbas Hoca alır. Bir akşam gene bir takım takı aldı geldi. Ben onları sabah işe giderken işte hazırlandım, taktım. Çıktım gidiyorum. Bir baktım peşimden bir koşuyor, bir koşuyor. Ne oldu dedim. Yüzüğünü unutmuşsun dedi. Eğer sen bunu takmazsan akşama kadar üzülürsün dedi.
Evet.
Yani şiir yazsa ne olur Abbas Hoca bana, yazmasa ne olur?
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim. Yani <laughs>
Osman Hocam'ın şiirini okuyacağım size müsaadenizle. Babasıyla yaşlanmalı insan. Sokakta, sofrada, yolda, yolakta, düğünde, bayramda, kolayda, zorda. Ha deyince sarılmalı, dağa yaslanır gibi. Türkü söylemeli insan, gülüşünden babasının. Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
evet, hatırlamış kardeşim.
Hamit Karataş abimiz.
Abdülhamit abi buradaysa, kavurgası da burada, bekliyoruz onu.
Şöyle gelin ya, Sayın Hocam. Buyurun.
Şöyle vereyim. Kavurganızı da almadan gitmeyin.
Abi nasılsınız?
Bu güzide topluluğun karşısında cümle kurmak biraz zor. Ben nereye yönelsem bu Abbas hep önümde. Bakıyorum o tarafa doğru gidiyor. Şu yana gideyim biraz da diyorum. Abbas önümüzde yürüyor. Sevgili kardeşim bir gün bana şöyle bir laf etmişti. Abi kötü demeyelim, işi kötü diyelim demişti. Biz onunla bir misyon yüklendik. Kötü demiyoruz, işi kötüler artık yaptıklarının bedelini elbette ki hesabını verecekler bir gün. Burada bulunmaktan çok mutluyum. Ben de Abbas gibi çok ağır bir dönem geçirdim. 5 gün yattım. Yerimden kalkamamıştım. Abbas'ın bir şiirinde de şöyle bir şey diyordu. Benim anam romatizmalarını saçlarının teline doldurur diyordu. O bize kavurga yaparken işte o romatizmalarını, bize yufka ekmek yaparken romatizmalarını hep saçlarının tellerine dolduruyordu. Biz de onu sadece yemiyoruz, onunla besleniyoruz. Rengimiz de ona dönüyor. Anacığım ellerinden öpüyorum.
Buradaysa çağır abi, anam bazen gelmiş oluyor ama bilmiyorum yani.
Anacığım burada mısın?
Anne buradaysan gel ya, seni hiç kimse görmedi. Sen anama diyorum ki ana. Abi ben diyorum ki anne bak ben rehber öğretmenim. Diyor ki oğlum sen edebiyat öğretmenisin ya la diyor.
Sen anamın oğlusun.
Anne kavurganı yiyen abimiz bu. Yine getirdim. Bir şey söyle. Bak anam bir şey söylemeyecek de yine de ben ne öğretmeniyim anne?
Edebiyat.
Bak. Edebiyat. Annemle bir gün gazete okuyoruz. Anam dedi ki oğlum şunlardan bana biraz öğret. Ben tabii öğretmek değil de anneme tekrar ettiriyorum. Annem okuyor. Şöyle diyor. K, A, B, I, R. Mezar. Anne şunu doğru oku bak. Bir daha oku anne. Annem okuyor. K, A, B, I, R. Mezar oğlum daha ne istiyor? Şimdi de mi mezar anne?
Evet, daha.
Evet, anne çok teşekkür ediyorum. Kavurgaları getirdiğin için de çok teşekkür ederim. Yine getirdin. Evet, annem bizim en kilolu yanımızdır. Çok teşekkür ediyorum. Ellerinden öpüyorum annemin. Abi, siz bir eğitim yöneticisiniz.
Eğitim yöneticisiyim. Bir de Timur Ortaokulu'na bir sözüm var. İnşallah ziyareti yapacağım oraya. Allah nasip ederse.
Eyvallah, başım üstüne.
Biz eğitim yöneticisiyiz ama bazı hususlar annelerle ilgili. Benim babam ve dedem bize her zaman şunu söylerdi. Kızlarınızı okutun. Birinci şart bu. İki, kendisi uzmanlık alanı olduğu için de söylüyorum. Bir çocuk her daim %85 en az annesidir. Onun için analar bizim rengimizi verir, analar bizim ruhumuzu verir, analar bizim aşımızı, ekmeğimizi, suyumuzu verir. Bütün anaların ellerinden öpüyorum. Buraya katılım sağladığınız için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Değerli hocalarım, kusura bakmayın. Zat-ı halilerinizin huzurlarında böyle cümle kurmak kolay değil benim için de.
Eyvallah.
Diliyor ve istiyorum ki birlik olsun, dirlik olsun, birliğimiz her daim olsun. Hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kavurgamı alıyorum.
Abi eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Anacığım, tekrar ellerinden öpüyorum.
Çeteneli. Çeteneli. Anne, Çeteneli Muharrem Bey herhalde göz koydu. Abdülhamit abi Pamukpınar'dan ağabeyimiz. Onun için de Pamukpınarlı ağabeylerimize, kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Herkes var burada, görüyorum ben. Tabii biz Tayland'dan sonra devam edelim istiyorum. Yunus Emre dedemin peydahlandığı, meydana geldiği ve ünlendiği zamanlarda Anadolu tarumar edilmiş vaziyette. Hal öyle beter ki arkadaşlar, Asya'dan gelen bir akın, aynı zamanda yoksulluğun, salgının, kıtlığın kol gezdiği ortamlarda neredeyse insanlar hastalarını yemek, neredeyse insanlar çoluğunu çocuğunu bir gün iki gün dahi yaşatmak için dağlara götürmekte, koyaklara, mağaralara götürmekte. İşte bu zamanda Yunus Emre denen bir derviş peydahlanır. Bu derviş ne söylediğini bilmeyen değil. Bir de Halka eren, halkı gören, ona inen bir derviş. Yoksa milletin kafasından, gözünden, düşünden tırmanarak nereye gittiği belli olmayan bir meczup değil. Kendisine miskin derken de zaten Cemal Hocam biraz sonra uygun görürse buradalar, melami bir tavır sergiliyor. Yani kötü görünüyor ki nefsini kabartacak herhangi bir yücelme duygusu olmasın. Kimdir hocam bizim bu Anadolu'yu kırıp geçiren? O zaman hocam diyor ki vallahi söylemem, sen bulacaksın. Evet, Taylan'dan sonra o kırıp geçirme döneminde Yunus Emre dedemin neler yaptığı, o zamanın ihtiyaçlarının neler olduğu ve Yunus Emre dedemin neleri karşılaştığını konuşacağız. Ben sizi Taylan'la baş başa bırakıyorum. Işık sadece Taylan'a olsun.